Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Last of Us Part 2'ye kaldığım yerden devam ediyorum. Bölüm 20'deyiz. Hepiniz umarım iyi bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Az önce mikrofona vurmuş olabilirim. Hiç umurumda değil. Aa, kötü yerdeyiz. Hatırladım. Şu an gece geç saatte yüklüyorum bu videoyu. O yüzden çok fazla bağırarak konuşamayacağım. Birazcık fısıldıyorum gibi aslında ama mikrofon çok iyi olduğu için sesim yüksek geliyordur. Devam edelim. Şimdi mikrofonu biraz şöyle koyayım. Tamam. Bu arada önümüzdeki günlerde yeni oyunlar çıkacak. Wukong galiba. Black Myth miydi? Neydi? Öyle bir şey. Oynamayı düşünüyorum onu ama canlı yayın yapmayı düşünüyorum o oyunla ilgili. İster misiniz abi? Canlı yayın izleyen olur mu aranızda bilmiyorum ama. Hemen susturucu üretelim. Şimdi şuradan aşağı düşünce yine 50 tane şeyle uğraşmayayım. Oradan aşağı atlamayacağım. Şurada. Ben buraya geliyor. Öyle bakmadan girersen içeri öyle öldürürler seni. Salak. Salak. Bunu da gördüm. Güzel. Başka biri var mı? Yukarıda köpekli arkadaş vardı. Bunları acaba öldürmek zorunda mıyım? O da var. Belki öldürmem gerekmiyordur.
Biri mi var burada? Hadi oğlum.
Hay ananı avradını.
Galiba köpek kokar. Kokumu aldın oğlum. Durmak yok. Ne?
Senin belanı sikeyim de ben arkandan.
Bu Jack!
Olamaz ne?
Biraz daha köpekliler geldi.
Şu evin içinde.
Tamam. Şu kapıdan veya camdan falan çıkacak olurlarsa yakacağım.
Onu bul oğlum.
Ananı sikim, köpek geliyor. Oğlum çok kalabalıklar chat, ne yapacağız?
Sanırım onu gördüm. Ben gidip bakarım.
Ananı avradını. Oğlum çok kalabalıklar.
Hadi yakala onu oğlum.
Hayır. Abi çok kalabalıklar. Ben çok büyük bir hata yaptım orada ya. Komedi ya. Komedi şöleniydi az önce. Neredeyim ben şu an? Nerede olduğumu bile bilmiyorum abi. İnanılmaz mide bulandırıcı bir bölüm. Geçemiyorum. Adamlar nerede? Ya sikeceğim belanı şimdi senin anan. Siktir git. İnanılmaz gerçekten. Az önce yere düştüm. Ve kalkamadım ya. Ya ne oluyor ya? Ya ne olduğunu bile anlayamadan öldüm yani. Yerdeyken ateş etmeye çalışıyorum falan. Gelin abi hadi artık ya. Üf, iki adam mı kaldı? Bir tane adam, bir tane köpek kaldı galiba. SG. Üf, şurada sopa vardı, onu alayım. Tamam. Abi hala adam geliyor. Hala adam geliyor. Chat. Yardım edin ya. Bu ne? Kaç tane adam öldüreceğim ben? Ananı sikeceğim şimdi ya.
Ah siktir! Çal!
İçine tüküreyim.
Bitti galiba abi artık. Yani bitmediyse sikerim böyle oyunu ya. Kaç tane adam öldürdüm bir sayabilir misiniz ya? <sighs> Bilmiyorum editlerim mi editlemem mi burayı ama editlerim herhalde. Arkadaşlar burayı çok denedim, çok çok tekrar ettim yani. Hani editli versiyonunu izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Bilin ki burayı çok tekrar ettim. Mide bulandırıcı seviyedeydi. Hiç böyle hayal etmemiştim yani burayı, açık konuşayım. Bu kadar fazla adam beklemiyordum. Böyle çok bir loot da vermedi. Bu binayı zaten fulllediğimi düşünüyorum üst kata en azından. Hey şunu ver. Bir şeyler yapabiliyor muyum? Bunu yapalım. Molotov. Çok iyi abi. Tamam iyiyiz. İyiyiz ya, iyiyiz. Sıkıntı yok. Aynen. Böyle daha iyi. Şuralara baktım mı acaba? Oralara bakmam gerekiyor mu ya? Bir bakayım. Belki bir şey vardır. Yok. Üst kat varmış. Oraya da bakalım, sonra gidelim. Hiçbir sikim yok. Abi yani burayı gerçekten yavaş yavaş oynamak lazım. Bir yere tüyeceksiniz. Böyle bir yere saklanacaksınız yani. Adamlar size gelecek. Siz öyle öldüreceksiniz adamları. Ya İnanılmazdı ya. İnanılmaz abi. Geçemiyordum ya. Neyse hadi. Bak yine geldi. Bir ton adam geldi. Yine bir ton adam geldi. Allah'ım yardım et.
Neden bir sürü insan bir kaçağı aramak için seferber oldu ki? Lanet okul ve televizyon istasyonu. Sıkarlar sanmıştım.
Bu kaçaklar onlarla çalışıyor olabilir. Gözünüzü dört açın. Saldırı altındayız. Sanırım şu... İşte bu!
Ay ananı sikeyim ya. Abi arkama ne ara geldiler? Arabayla gelmedi mi bunlar ya? Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. <laughs> Çıldıracağım şimdi chat. Adamlar bitmiyor. Ne oluyor ya? Nereden geliyorlar anlamıyorum. Göremiyorum da yani herifleri. Bak dinliyorum. Dinleyerek ilerliyorum chat. Hep yaptığım gibi. Orada biri var şu an. Bir kişi. Bir adet. Başka da kimse yok yani. Ama çok ses geliyor. Her yerden ses geliyor şu an. Kulaklıkla oynadığım için. Ya mermim bitti abi bu arada. Çok iyi oldu. Buradan mı ilerleyeceğiz?
Henüz yok.
Oh ya Rabbi.
Birini canlı ele geçirince anlar.
İki şansa bırak.
Birini canlı ele geçirince ananı sikeyim ya. Yine köpek geldi.
Temas var mı?
Burada bir şey yok.
Vakit kaybı.
Sağlık çantası neden can vermiyor abi? Senin ananı bir sikeyim de sen gör.
Buralarda bir yerde.
Hadi siktir git şimdi. Buna koyacağım ya. Ha bir de öyle yerlerden geliyorlar ki nereye gideceğim? Her türlü adamlara girmek zorundayım yani. Gerçi ezbere bilsem illa buralarda bir şeyler yapılırdı da. Biraz fazla böyle doğaçlama gerçekleşiyor her şey.
<sighs> Ya böyle hani herhalde hızlı oynanması gerekiyor buraların diye düşünüyorum. Çünkü müzik de çok hızlı. Ama şey böyle ne diyeyim. Abi hızlı oynayamazsın yani, buraları hızlı oynanmıyor. Adamlar her yerden çıkıyor. Baksana hala geliyorlar. Ya bu kadar fazla gelmelerinin sebebi ne abi yani? Yani bir noktadan sonra şey mi gelecek? Tommy mi gelecek? Bak bak.
Hayır.
Ben koşuyorum ya. Yok yani gerçekten.
Hadi hadi hadi! İndir şunu!
Yok ben anlamıyorum ne oluyor yani şu an gerçekten anlamıyorum ya. Hızlı mı gitmem lazım? Yavaş mı? Nereye gideceğim? Şuradan. Oy.
Kaçağımız burada! Yardım!
Bu baya şey ya bu arada. Oyunun başında Abby'nin kaçışı şu an ben.
Burada ne işin var senin?
Tek başına bırakır mıyım sandın?
Jesse.
Dina nerede?
O güvende. Birazcık hasta.
Nasıl hasta?
Bir şey yok.
Tanrım çok fazlalar. Ah.
Hey, yaran ne durumda?
Bir şeyim yok. Dışarıdaki dostların sıkıştırdı. Birdenbire oldu.
Sakın tek geldim deme.
Şimdi hiç sırası değil.
Geri zekalının tekisin biliyorsun değil mi?
Evet. Pekala. Şu kamyonu gördün mü?
Planın bu mu?
Arayı açmamız gerek.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Hey, akıllı davran.
Tamam. Tam olarak ne arıyoruz biz?
Kaçak var.
Soldakini ben alırım.
Aman lan. Duvarların oraya daha fazla adam lazım.
Boşuna dil döküyorsun dostum.
Yani az çok tahmin ettiğim oldu. Tommy değil de Jesse geldi.
Şu eve de mi baksak?
Evet.
Hı. Jesse'yi de bu arada aksiyon içinde ilk defa görüyoruz. Bunu sikeyim.
Hareket gördüm. Gel benimle, hadi.
Nasıl?
Kira bu! Onu öldürmüş.
Temiz iş.
Kim var lan orada? Her yere bakın hadi.
Ne oldu abi? Beni görmedik. Oh! Oha, Jesse'ye bak, headshot attı amına koyayım.
Anahtarları alırım.
<laughs>
Ellie! Anahtarlar tamam, hadi.
Bu kamyonete mi biniyoruz abi?
Atla!
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Adam gibi sür.
Gaza bas hadi. Daha çok bas.
Basıyorum. Hadi, hadi.
Jesse, bizi bu lanet yerden çıkar.
Deniyorum.
Jesse!
Ulan tam gazlamıştı ya.
Dikkat et!
Ne olur gidebilir miyiz artık?
Bas, bas!
Oğlum bu ne? Call of Duty'ye döndü oyun ya. Şakasız Call of Duty'ye döndü. Black Ops 1 abi.
Aracı savurma!
Allah'a şükür.
Ah, siktir! Dikkat et!
İnanılmaz plan abi. İnanılmaz. Aa, zombiler geldi ananı sikeyim. Kaç. Evet abi. Abi kap koptu ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor? <laughs> Çıksanız oğlum arabadan, manyak mısınız lan? Oğlum ne oldu lan bu oyuna bu bölüm? Hiç böyle beklemiyordum ben bu bölüme. <laughs> Böyle sessiz sessiz ilerleyecektik diye düşünüyordum.
Sen iyi misin?
Bomba gibiyim.
Tamam. Bence artık güvendeyiz. Gel, kalk hadi.
Sağ ol.
Bu taraftan.
Tamam.
Dina!
Ah, selam. Ah. Aman tanrım. Jesse.
Merhaba Dina.
Ah, hey. Sen iyi misin?
Biraz uyursam geçer.
Hadi içeri girelim.
Doğru Jesse, hadi. Yavaş yavaş. Maria'yı nasıl atlattın?
Gizlice çıktım. Dostumun derdi benim derdimdir. Hastaymışsın.
Şey ya, biraz karnım ağrıyor. Hadi. Seni şuraya oturtalım. Dur, dur, dur.
Gerçekten zahmet etme.
Susar mısın? Jackson'dan ne zaman ayrıldın?
Senden sonra. Oregon'dan geçerken feci kar vardı. Yetişeceğim diye 2 haftada her gün 18 saat yol yaptım.
Oo. Havandan da geçin.
Bu iyice numarası yaptı. Bir hediye alıp meseleyi kapatamaz mıyım sence? Biliyorum, özür dilemeni istiyor. Oğlum. Oğlum.
Ha?
Burada mısın?
Evet. Evet, sorun yok.
Pekala. Her neyse. Benimle konuşmuyor. Aman be, yani hatırlatmasa kendi doğum günümü bile unuturum.
Bence özür dile de konu kapansın.
Dedim ya. Pekala. Hayırdır Ellie?
Bir şey yok. Niye ki?
Sanki biraz keyifsiz gibisin.
Kafam biraz dağınık o kadar.
Bir derdin varsa konuşabiliriz.
Pekala.
Konuşmalarını bitirmelerini bekledim arkadaşlar. Bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.